Teravih namazı var mı yok mu? İslam alimleri şimdi de bunu tartışıyor. Yaşar Nuri Öztürk teravih namazı yok dedi. Ortalık karıştı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Peygamberimizin caminin içinde, İslam'ın mabedinde yirmi rekat kıldığı bir teravih var mı? Evet. Söylesinler, ben bütün kitaplarımı yakacağım.
Teravih namazı var. Peygamber Efendimiz kılmış.
Yaşar Nuri Hoca ortaya attığı İslam alimleri tartışmaya başladı. Teravih diye bir namaz yok polemiği ortalığı karıştırdı.
Gündemde kalmak ya da işte efendime söyleyeyim e, kitap satmak ya da işte efendime söyleyeyim ne bileyim sansasyon ortaya atmak için, çıkartmak için söylenmiş olduğunu kabul ederim. İyi niyetli olarak yorumlamam bunları.
Kıytırık, böyle kaypak, böyle kıvırtma cevaplar onurlu insanlara yakışmaz.
on bir ayın sultanı Ramazan teravih namazı tartışmasına tanıklık ediyor. yirmi rekatlık teravih namazı sünnet olarak biliniyor.
Teravih adı altında hadis kitaplarında bablar var. Yani bu konuyu hadis uleması incelemiş. Buna yok denilemez.
İlahiyat Profesörü Yaşar Nuri Öztürk teravih namazı hakkında çok konuşulacak açıklamalarda bulundu. Böyle bir namaz yok dedi.
Alıştıklarımıza ters düşüyor ama İslam'a ters düşmüyor. İslam'a ters düşen bugünkü uygulama.
Daha önce Profesör Doktor Abdülaziz Bayındır'ın da gündeme getirdiği iddiaya göre teravih namazı peygamberden sonra çıkarılan bir gelenek.
Bunun icra edilmesini Peygamberimiz yasaklamış. Bakın bir de yasaklamış. Bunu sonra farza dönüştürürler diyor, işte dönüştürmüşler.
Teravih yok diyorlar. Hem de nasıl yasaklıyor Peygamberimiz? Olmayan bir namazı Peygamberimiz yasaklar mı?
Öztürk'ün karşı çıktığı noktalardan biri de teravih namazının uzun süresi.
yirmi rekat bir teravih yok.
Namazlara sataşıyorlar. İkiye bir sataşılıyor. E, kılmayacaksan kılmazsın bunu. Milletin kıldığı namaza da karışamazsın. Bu bin dört yüz yıldır kılınıyor.
Bu tartışma Ramazan boyunca sürecek gibi görünüyor.